Bu soru dokuzuncu sınıf ortak yazılısında çıkabilir arkadaşlar. Kutu grafiğini güzelce hatırlatan bir soru olacak karşımızda. Hemen sorumuza başlayalım. Şimdi en büyük, en küçük değer kaçtır demiş. En küçük değer kutu grafiğinde nereydi? Burasıydı. Yani kutu grafiğinin en küçük değeri burası. En büyük değeri kutu grafiğinde şu diğer uç kısımdır. Yani yetmiş. Çeyrekler açıklığı kaçtır? Çeyrekler açıklığı nasıl bulunur? Burası üst çeyrekti kutu grafiğinde. Burası da neydi? Alt çeyrekti. O zaman ben üst çeyrekten alt çeyreği çıkarttığımda çeyrekler açıklığını buluyordum. Yani ben burada altmış eksi otuzdan çeyrekler açıklığını otuz olarak bulacağım arkadaşlar. D şıkkında da bana açıklığı sormuş. Açıklık zaten direkt neydi? En büyük değerden en küçük değeri çıkarıyordum. Yani yetmiş eksi ondan bana ne geldi açıklık? altmış geldi. Sonra ne sormuş? Ortanca değer. Şu arada gördüğüm çizgide bana ortancayı veriyordu. Yani kırk.